Anfang.
Hallo, Del Cielo Classics YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün küçük bir vlog çekiyoruz. E, neredeyiz? Almanya'da Stuttgart'ta Retro Classics'teyiz. Gezmeye geldik bugün kardeşim Halil'le. Hem e, <laughs> merhabalar.
Merhaba.
Hem biraz arabalara bakalım, fiyatlara bakalım, arkadaşlarımızı ziyaret edelim, yeni insanlarla tanışalım, bilmediğimiz arabaları öğrenelim. Onun için geldik. Şimdi bir tane video çekelim dedik. Onu da nasıl çeksek acaba, neyi yapsak, neyi göstersek diye derken direkt zaten gözümüze kestirdik. Daha yeni geldik, beş dakikadır buradayız. beş dakika içinde de en etkili arabayı gördük. Göstereyim mi sana?
Göster.
Şimdi biraz kalabalık etrafı çünkü gerçekten özel bir tane araba. Şu arabadan bahsediyorum. Temizliyorum. dokuz yüz elli dokuz. Şöyle yapsam mı ya? Küçük bir hikaye anlatsam mı bu araba hakkında? Böyle direkt pat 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 detaylarını anlatmayayım, güzel bir hikaye anlatayım.
Anlatsana. Hadi anlat bakalım. Hadi anlat anlat.
Şimdi diyelim ki varsayalım bin dokuz yüz seksen altıdayız. Zengin bir araba tutkunuyuz ve en özel, en hızlı Porsche'ye sahip olmak istiyoruz. Ama küçük bir sorunumuz var. Sorun şöyle, Porsche dokuz yüz elli dokuz o kadar nadir ve pahalı bir model ki her Porsche müşteriye satılmıyor.
Ne diyorsun?
Evet, sadece özel seçilmiş insanlara arabayı satıyorlar. Misal bunlardan bir tanesi Bill Gates.
Başka kim olabilir ki zaten, değil mi?
Neyse, hadi diyelim şanslısın. Telefonun çalıyor. Porsche seni arıyor ve diyor ki senin için dokuz yüz elli dokuzum var. Listedesin. Almak istiyor musun diyor. Sen tabii ki gözlerine ve kulaklarına inanamıyorsun. Heyecandan neredeyse titreyip bayılıyorsun. Haftalar sonra Stuttgart'a, Stuttgart'a geliyorsun ve karşında müthiş bir makine duruyor. dört yüz elli beygir gücünde, gümüş metalik renginde ve saniyede üç nokta yedi, daha doğrusu ve üç nokta yedi saniyede, ya yanlış söyledim, üç san ve saniyede üç nokta yedi. Ben bunu niye Türkçe'ye çeviremedim ya?
Ne?
Dur.
Almancası daha kolay çünkü.
Ve üç nokta yedi saniyede saatte yüz kilometre hıza çıkıyorsun.
Ne şaka yap.
Doğru söylemişimdir inşallah.
Şaka yapıyorsun.
Şaka yapmıyorum.
İşte karşımızdaki araba bu. Neyse, sen bu arabayı aldın. Tamam mı?
Aldım.
Otoyola çıktın.
Çıktım.
Gaza bastın.
Bastım.
Daha doğrusu gaza basıyorsun.
Basıyorum.
Yolda yol resmen akıyor. Motorda inanılmaz bağırıyor ve o anda anlıyorsun ki bu sadece bir araba değil, dört tekerlekli gelecek parçası. Öyle söyleyelim. Porsche dokuz yüz elli dokuz geleceğin arabası zamanında böyle lansman edilmiş. Şimdi detaylarına gidelim. Bu araba neden bu kadar özel? Şimdi demin de hani hikaye, küçük hikayemde bahsettiğim gibi dört süper spor otomobil kategorisinde en öncü araba olarak görünüyor. İnanılmaz yenilikler sunuyor o zamanlar. Eee, dört yüz elli beygir gücünde söylemiştim. dört tekerlek çekişli.
Hı hı.
Translate etmeye çalışıyorum. Eee, dört tekerlek çekişli. Sonra, eee, başka ne var? Aerodinamik gövde, gövdesi ve, e, inanılmaz etkili yarış teknolojisine sahip bir tane araba.
Şimdi abla böyle sorsam direkt bunun içinde hangi motor var? Evet, çıktı.
Evet, çift turbo boxer motoru var. iki nokta seksen beş litreyi söylemiştim galiba ya. Değil mi?
Bunu söyledin mi?
Söyledim galiba. Neyse biraz, neyse biraz karışık anlattım.
Söylemediysen şimdi söyledin işte.
İlk önce hikaye anlatayım derken heyecanlandım galiba. Ee, bu araba, bu Porsche dokuz yüz elli dokuz sadece iki yüz doksan iki adet üretilmiş. Ee, seksen altı ile seksen sekiz arasında üretilmiş.
Şaka yapıyorum.
Ee, tabii ki birkaç tane prototipi var. Bir de ön, e, üretimler var. Ee, hatta şöyle bir şey de var. doksanlı yıllarında ellerinde kalmış parçalardan sekiz adet daha üretmişler ve buna Porsche dokuz yüz elli dokuz Fahrbereitschaft olarak sat-, satmışlar. Başka ne söyleyebilirim bu araba hakkında? E, tabii ki birkaç tane renkte satıyorlar ama en yaygın renk gümüş metalik rengidir. Çünkü tam bir fütüristik, e, durumu, durumu, daha doğrusu tam arabanın motorunu, e, simbolize edebilen renk olarak seçmişler. <laughs> Bence bu kadar yeter. En değerli araba. Bugünün hala Porsche'nin hala en değerli arabalarından olarak görülüyor.
Ben, ben şundan çok etkilendim yani bin kaçta bin dokuz yüz seksen beş mi dedin? Bir,
seksen altı ile seksen sekiz arası.
yani o senelerde arabanın o kadar hızlı olması, yani üç nokta yedi saniyede yüze çıkması, yüze ulaşması beni çok etkiledi.
Evet. Ben daha yavaş konuştum bu arada. Demin hani üç nokta yedi saniye söylerken daha yavaş konuştum.
Değil mi? Yani acayip etkilendim.
O zaman başka arabalara bakalım ya da daha doğrusu detaylara baksan ilk önce.
Şimdi fotoğrafımı çeker misin?
Çekin. El sallasana bir.
Hadi tschüss.